Evet arkadaşlar, bugün Van'ın Erciş ilçesine pikniğe geldi Ufuk ve Miraç. Köprüye geçecekler şimdi. Kenardan oradan düşersiniz bak, yavaş. Hayırlı olsun. Ortadan geç.
Alo.
Annem buradan geç. Yürü bakalım.
Sokaktan uğraşmış tanı bunu ağa.
Köprü orada, yürü bakalım.
Nerede köprü?
İşte önünde köprü. Nasıl köprü nerede?
Hayır mı?
Sallanmıyor, bu bizim köprüden değil. Hadi ilerle bakalım.
Bakalım.
Aa, sallanıyormuş. Düşeceğiz. Koşmayın.
Sallanıyor bu.
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik bugün. Yavaş, düşeceğiz, düşeceğiz. Hayır, sallama, düşeceğiz. Korkuyorum. <laughs> Ufuk ve Miraç bir tane daha köprü buldular. Köprüden geçmeyi çok seviyorlar ya. Koşmayın, düşeceğiz, sallanıyor. Beni bekleyin. Aşağıya bakmak ister misiniz? Bak aşağıda ne var? Balıklar var, biliyor musunuz burada?
Bilmiyorum.
Balıklar var.
Bilmiyorum.
Görmüyor musun?
Evet.
Aa, hadi devam edelim. Evet, piknikte de park buldular Ufuk ve Miraç. Şimdi koştura koştura parka gidiyorlar. Efendim, merdiven var önünde. Neye bineceksiniz? Evet, güzel miymiş burası? Miraç ne yaramazlık yapıyor. Oradan çıkamazsın Miraç. Kurallara uy merdivenden. Ufuk şimdi kaykaydan kayıyor. Annem buradayım. Huu, çok hızlı galiba.
Evet. Evet.
Miraç hangisinden kayacaksın? Bundan mı? Kay bakalım. Huu, hızlı mı Miraç?
Evet.
Vay canına. Kaçtı. <laughs> Devrildi. Miraç ayakta duramıyor. Aa, yuvarlandılar.
Hop. El almak yok.
Evet, Ufuk'la Miraç etrafı inceliyorlar. Buraya çok küçükken gelmişlerdi. Daha bebeklerdi geldiklerinde. O yüzden burayı hatırlamıyorlar.
Çıkacağım.
Efendim? Çık bakalım. Miraç babasıyla gidiyor önden önden. Ufuk bizden ayrılıyor. Bakalım burada balıklar var mı? Buranın adı Balık Bendi. Miraç?
Bir sürü balık var bak.
Balık mı var?
Evet.
Güzel mi?
Ne yapıyor?
Şuraya bak şuraya.
Bak burada. Siz de görüyor musunuz? Ufuk koş, balıklar var.
Ne?
Yapma.
Balıklar var, koş.
Bak orada orada.
Bak Ufuk bak, balıklara bak, oradalar.
Bilmiyorum. Orada orada bak bak. Orada. Bilmiyorum.
Bak burada bir sürü var, bir sürü bak var.